Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, deprem farkındalık eğitimi programı var biliyorsunuz. Ee, şimdi bu programla alakalı şöyle bir durum oluştu. Ee, bugün son gündü normalde izlenmesi için. Ee, yalnız geceden bir kapanma oldu. Sonra tekrardan açıldı. Dolayısıyla bugün son gün. Peki hocam bunu kim izleyecek? Bunu bütün memurlara yani geldi mesaj e, ya da çoğu memura bilmiyorum. E, bu anlamda hepimizin izlemesi gerekiyor. Peki hocam biz bunu nereden izlememiz gerekiyor? Cumhurbaşkanlığı'nın arkadaşlar bir e, yani ÖBA benzeri bir yeri var. Öyle düşünebilirsiniz. Uzaktan eğitim kapısı e, nokta cibiko nokta gov nokta tr. Uzaktan eğitim kapısı nokta cibiko nokta gov nokta tr. Google'a siz Cibiko diye yazın, çıkıyor arkadaşlar. Oradan e-devletinizle giriş yapıyorsunuz. Orada e, uzaktan eğitime tıkladığınız zaman, yani o eğitim işte şeyleri var orada, üst başlığı var. Ona tıkladığınız zaman alt tarafta çıkıyor. Deprem Farkındalık Eğitim Programı. Ee, bunun peki hocam bizim ek dersimizle, on beş tatilimizle herhangi bir ilgisi var mı? Hayır arkadaşlar. Bu bütün memurlara şart bir eğitim. Yani dolayısıyla sadece öğretmenle alakalı değil. ÖBA'da yok, E B A'da yok, herhangi birisinde yok. Nerede? Cibiko'da, e, uzaktan eğitim kapısında, Cibiko sitesinde, Cumhurbaşkanlığı'nın yani değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı e, oluyor bu. Burada işte. E, onun uzaktan eğitim kapısı üzerinde yani arkadaşlar. Hocam işte çok takılıyor, ben açamıyorum vesaire diyen arkadaşlarımız olmuştu. Takılıyor ama beklediğiniz zaman o devam ediyor arkadaşlar. Veya işte olmazsa başka tarayıcıdan deneyin, başka telefondan deneyin. İlknur hocanız kendi telefonundan izledi. Ben de kendi telefonumdan izledim. Hatta İlknur hocanız izlemeye devam ediyor. E, dolayısıyla telefondan, bilgisayardan vesaire hepsinden oluyor. Ben denedim, hepsinden oluyor arkadaşlar. Bölüm sonlarında sınavları var. E, küçük küçük. Birinci bölümün sonunda yirmi dört soru var. İkinci bölümün sonunda beş soru var. Üçüncü bölümün sonunda on soru var. dörtte beş soru. Beşinci sınavda altı soru var. Bununla alakalı internet sitelerinde, YouTube'da e, çeşitli çalışma soruları mevcut.
<laughs> Mevcut.
Onlardan e, çalışarak e, daha başarılı olabileceğinizi düşünüyorum. E, ön çalışma yapmak tabii ki her zaman faydalıdır diye düşünüyorum. E, durum bu şekilde <laughs> arkadaşlar. E, dolayısıyla beş bölüm olduğunu da böylece söylemiş olduk. Kısa kısa videolar var. üçüncü bölümde yalnız bazı videolar on dakikanın üzerinde, on dakika, on iki dakika gibi. Hocam bu saatten sonra yetişir mi? Yetişir arkadaşlar. Önünüze alın telefonunuzu. Her videoyu izleyip hemen geçin. Hemen geçin, hemen geçin. Yetişir. Sistem bazen yavaş, dediğim gibi bazen takılabiliyor. Sabırlı olun. Durup durup okey'e basın. Devam ediyor arkadaşlar. Yalnız az bazen birkaç saniye bekletebiliyor. Ee, ilk girişte yapabilirsiniz şu anda. Hocam işte ben hiç izlememiştim. Yetişir arkadaşlar. Ee, yetişiyor. Ee, dediğim gibi sabırlı olmakta fayda var. Gece on iki son bunun izlenmesi için. Ee, bugün tekrar açıldı dediğim gibi site.
Bununla alakalı bir ek ders vesaire almayacağız. Birinci bölüm deprem farkındalığı eğitim programına giriş bölümü. İkinci bölüm depremle ilgili temel bilgiler ve Türkiye'nin depremselliği. Üçüncü bölüm deprem öncesi. Dördüncü bölüm deprem anı ve sonrası. Beşinci bölüm gönüllü ve görevli olarak deprem sonrası diye bölümler. yirmi sekiz Eylül'de tanımlanmıştı bütün personelleri. E, resmi yazı da geldi hatta bununla alakalı. otuz bir Aralık, yani bugün de eğer uzatılmazsa e, son gün, bir defa uzatılmıştı zaten. Şimdi birkaç tane soru sordu arkadaşlarımız. Aslında çok geldi ama genelde benzi-, benziyordu.
Peki Ahmet Hocam, rahatsız olursam ve giremezsem?
O kadar zaman geçmiş ama bununla alakalı da bir soru gelmişti ama şimdi adamlar e, bunu ta Eylül'de tanımlamışlar sana. Yani e, dolayısıyla izlemek lazım. Ha hocam ben izleyemedim, bir sorun olur mu? Yani bu riske girmemekte fayda var diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanlığının e, bize emri diye düşünebilirsiniz bunu.
Evet.
E, hatta öyle yani. E, dolayısıyla bu riske girmemek gerekir diye düşünüyorum. Hocam ben siteye giremedim, açamadım hiç sayfayı, ne yapmam gerekiyor? Ya dediğim gibi ben iki tane farklı telefondan girdik İlknur hocanızla.
Başka tarayıcı.
Bilgisayardan da girdim. Yani dolayısıyla açılıyor. Farklı tarayıcılardan deneyin, farklı bilgisayarlardan deneyin. Wi-Fi'yi kapatın, işte e, normal internetten deneyin. Açılıyor arkadaşlar.
Bizim okuldaki öğretmen arkadaşlardan da girmeye çalışıp giremeyenler var.
Biraz e, beklemek gerekiyor.
Sabırlı ama. Evet.
Bazen hani tıklıyorsun, bir on saniye sonra geliyor falan.
Hmm.
O yüzden biraz sabır. İzlenmese ne olur hocam? Dediğim gibi bu riske girmeye gerek yok. İzlensin o yüzden arkadaşlar. Eğitim sonunda sınav var mı hocam? Her bölümün sonunda beş bölüm var. Her bölümün sonunda e, sınav var. E, hepsini yapmak gerekiyor. Hocam afet farkındalığı eğitimi nereden izlenmesi lazım? Dediğim gibi Cumhurbaşkanlığı İletişim e, pardon Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı'nın uzaktan eğitim kapısına, yani C B I K O, C B I K O diye yazın Google'a, çıkıyor arkadaşlar.
Hı hı.
İlk çıkan site. Oradan izliyorsunuz E-Devletinizle girip. Hocam bizim okuldan kimse bir şey demedi. Ee, yani eğer size tebliğ edilmediyse bir sorun olmaz diye düşünüyorum.
Arkadaşlardan bazılarına mesaj gelmemiş.
Evet ama bize geldi mesela. Hem İlknur'a geldi hem bana geldi.
Evet, bana geldi.
Ee, o yüzden ya tebliğ edildiyse izlensin, tebliğ edilmediyse bir sorun olacağını sanmıyorum. Ee, yani ama bize geldi mesela, izlememiz şart. Ee, hocam bu konuyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Ben ve tanıdığım birkaç arkadaşım bu eğitimi izleyemiyoruz. İlçe Milli Eğitimi de aradık. Ee, bizimle ilgili bir şey değil deyip İl Milli Eğitim'e yönlendirdiler. Ee, velhasıl kelam izleyemedik diyor arkadaşımız. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu an çalışıyor. Mesela İlknur hocanız şu anda video izliyor mesela.
Evet.
Şu an çalışıyor. O yüzden e, yeniden deneyin. Farklı tarayıcılardan deneyin. Farklı telefonlardan deneyin. Olacaktır. E, yine de olmazsa artık e, bununla alakalı bir ekran fotoğrafı falan alın. E, yine hani bir kenarda dursun arkadaşlar. Evet, e, durum bu şekilde. E, hemen e, izlemediyseniz veya tamamlayamadıysanız başlayın, devam edin arkadaşlar. Durum böyle. Evet, e, evet çok önemli.
Evet, önemli.
Hayırlısı olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.